Merhabalar, bugün Serkan'la beraber aracı kuruluşlar, klinikler, doktorlar nasıl fiyatlar belirlemeliler? Bunları konuşuyor olacağız biraz sağlık turizmi tarafında.
Hı. Pazar araştırması çok önemli. Sizin mevcut vermiş olduğunuz tedavinin rakipleriniz tarafından ya da başka ülkeler tarafından nasıl fiyatlandırıldığı çok önemli. Öncelikle bu pazar araştırmasının yapılması gerekiyor. Bu pazar araştırmasını yaptıktan sonra tabii ki sizin vermek istediğiniz tedavinin diğer markalara göre nasıl farklılaştığını ve bunun üzerine ne kadarlık bir pay koyacağınız aslında sizin pazarlama stratejinizin temelini oluşturuyor ki biz reklam tarafında, sosyal medya tarafında marka bazlı zaten bunları sürekli strateji olarak kullanıyoruz. Bu ikisine ek olarak şunu da söyleyebilirim. Tabii ki bu bahsetmiş olduğumuz bütüncül yapıyı sizin satış pazarlama ekibiniz ne kadar biliyor ve bunu potansiyel hasta adaylarına ne kadar anlatıyor. Bunların hepsini bütüncül olarak tamamladığınızda evet, ortalama bir tedavi fiyatının çok daha üzerine bu satışları gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben standart bir hizmet veriyorum ve bunun çok daha üzerine bir komisyon oranıyla bunları satmak istiyorum dediğinizde çoğunlukla başarısızlıkla sonuçlanacak bir sisteme dönüşecek burası.
Evet.
Tedavi bazlı da konuşabiliriz, total de düşünebiliriz. Şimdi bir operasyonun 3 gün 4 günlük bir süreçte yapılmasından ziyade tek güne indirgeyerek bunu ertesi gün kendi ülkesine gönderebilecek bir organizasyon yaparsanız bu tabii ki hastaları ikna etme sürecinizi arttırır. Ya da hastanın konaklayacağı yeri, alacağı VIP servisi ya da satış tarafında ilk diyaloğu kurduğu kişinin sürekli tedavi anında onunla birlikte oluyor olması burada satacağınız tedavinin çok daha yüksek fiyatlara satılabilir olduğunu aslında gösteriyor. Bu bahsetmiş olduğumuz hepsi bütüncül bir yapı. Tabii bunu da çalışmış olduğunuz reklam ajansına net bir şekilde anlatıp bunun dijital taraftaki yansımalarını da hasta gelmeden önce sunmak gerekiyor.
Hep bahsettiğimiz şeyler aslında bir süreç videosuyla bunu çekip satışı yapacak kişinin elini de kolaylaştırmak önemli değil mi o tarafta?
Kesinlikle. Bütüncül bakmak lazım. Aynı zamanda işin içerik tarafı çok değerli. Yani bir hastayı siz saatlerce konuşarak ikna etmekten ziyade bakın buraya geldiğinizde bu deneyimi yaşayacaksınızı 30 saniyelik, 40 saniyelik bir video kesitiyle anlatmak çok daha makul. O yüzden de işin video prodüksiyon tarafına kesinlikle bütün sağlık turizmi firmalarının yatırım yapması gerekiyor. Biz video prodüksiyon tarafında hizmet veriyoruz ama bazen markalara içeriye bir videographer alın diye de dönüyoruz. Çünkü gerçekten buna ihtiyaç var. O anlamda işin içerik kısmı çok önemli. Reklam tarafını da çok besleyici olacaktır.
Kesinlikle.